Ülkemiz bölünmesin diye aday ol dediniz. Hepimiz aday olduk. Bizlere meralarımız satılmasın dediniz. Aday olun dediniz. Aday ol- olduk. Yolsuzluk var, hukuksuzluk var dediniz. Aday olduk. Bu topluma iş lazım, aş lazım dediniz. Arkadaşlarımızla beraber aday olduk. Sizleri milletvekili aday adayı arkadaşlarıma tanıtmak isterim. Ee, Hüseyin Avni Şahin, Karasu'dan iş adamı ve müteahhit.
Hüseyin Avni Şahin.
Akyazı'dan akademisyen Elif Başer. Bizim ablamız Kocaeli'den ve Adapazarı'ndan Ayşe Kılıç. Sapanca'dan Enis Ceylan. Hendek'ten sporcu ve iş adamı Ayhan Bal. Ve Adapazarı'nda altın milletvekiline taç çıkartan, Adapazarı'nın tüm sorunları meclise taşıyan, e, otuz dört yıl sonra çıkardığımız e, altmış kişilik parti meclisimizde olan bizim gururumuz Sayın Engin Özkoç.